Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yüzdelerle ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 75 hayvan bulunan bir çiftlikte bu hayvanların %20'si koyundur. Buna göre koyun olmayan hayvanların sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar tamamını %100 olarak düşünürsek %20'si koyunsa %80'i de diğer hayvanları içerir. Yani direkt biz 75'in %80'ini bulursak neyi bulmuş oluruz? Diğer hayvanların sayısını bulmuş oluruz. Yüzdeyi nasıl hesaplıyorduk? Sayı ile yüzdeyi çarparak sıfırları sadeleştirelim. 75 ile 8'i çarpalım. Arkadaşlar 8 kere 5 40. Elde var 4. 7 kere 8 56. 4 daha 60. Yukarısı 600. Aşağısı da 10 arkadaşlar. 10 ile da sadeleştirirsek geriye kaç kalır? 60 kalır. Doğru cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz %20 eksi 240 olan sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar tamamı %100'dür. %20 eksi yani %100'den %20'yi çıkartarak hesaplayabiliriz. Bunu zihinden de yapabilirsiniz. Ben siz görün diye yazarak yaptım. %100'den %20'yi çıkarırsak ne kalır? %80 kalır. Şimdi sayı belli olmadığı için x diyelim. X'in %80'i kaça eşitmiş arkadaşlar? 240'a eşitmiş. Şimdi buradan önce şu sıfırları sadeleştirelim. Buradaki bölü 10'u buraya ne diye atarım? Çarpı 10 diye atarım. Buradaki çarpı 8'i karşıya ne diye atarım? Bölü 8 olarak atarım. 24'ü 8'e bölersek 3. 2 de sıfırımız var. 300 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz 1500 kişinin çalıştığı bir iş yerinde çalışanların %70'i kadındır. Buna göre bu iş yerinde çalışan erkek sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar %70'i kadınsa tamamı %100 ise %30'u nedir? Erkektir. Bize erkek sayısını sorduğu için direkt %30'unu hesaplarız. Kadın sayısını sorsaydı %70'ini hesaplardık. 1500 kişi dediği için 1500 çarpı %30 diyoruz. Şurada 2 sıfırla 2 sıfırı sadeleştirirsem ne kalır? 15 çarpı 30 kalır. Şimdi arkadaşlar 3 ile 15'i çarparsam 45. Sonra da 0 ekliyorum. 450 tane erkek vardır. Bakın %70'ini hesaplarsanız bayan sayısını bulursunuz. Bu da D şıkkında arkadaşlar. Bize erkek sayısını sorduğu için %70'ten kalanı hesaplıyoruz. Dördüncü sorumuz 500 bölüm yayınlanması planlanan bir dizi filmin 450. bölümü yayınlandığı anda bu dizi filmin geriye kalan bölüm sayısı tüm bölümlerin yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar 500 bölümse 450'si yayınlandıysa geriye ne kalmıştır? 50 tane kalmıştır. Yani 500'den 450'yi çıkarırsak 50 kalır. Toplam film sayısı kaçtır? 500. 500 de 50'dir. Bize neyi soruyor? Yüzdesini soruyor. Yani şu 500'ü 100'e çevirmemiz isteniyor.
Burayı 5'e bölelim. Burayı da 5'e böleriz. Yani hem payı hem paydayı 500'ü 5'e bölersek 100, 50'yi 5'e bölersek 10. Yani %10'udur diyebiliriz. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. 500'de 50 ise yüzde kaçtır şeklinde de doğru orantıdan da çözebilirdiniz. Beşinci sorumuz %20'si 450 olan sayı kaçtır demiş. Bakın bunu denklemle çözelim. Bir sayı varmış. Bunun %20'si 450 olan yani eşittir 450 diyebiliriz. Sıfırlarımız gider arkadaşlar. Bölü 10'u buraya ne diye atarız? Çarpı 10 diye atarız. Buradaki 2 çarpıyı da bu tarafa ne atarız? Bölü diye atarız. Şimdi buradan arkadaşlar 450'yi 2'ye bölersek ne yapar? 225. Bir de sıfırımız var. 2250 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Altıncı sorumuz. Elanur'un evi ile okul arasındaki uzaklık 2000 adımdır. Elanur evden çıkıp okula doğru 600 adım attığında geriye kalan yol yüzde kaç olur demiş. Şimdi bakın geriye kalan yol demiş arkadaşlar. 2000 adım toplam adım. 600 adımı gittiyse geriye kalanı bulmak için ne yaparız? Çıkarma işlemi yaparız. Ne kalır? 1400 kalır. Şimdi 2000 adımda arkadaşlar bakın 2000 adımda 1400 adım kaldı. Bunu yüzdeye çevirmeye çalışacağız. Önce birer sıfırlarını silelim. Burası 200. O zaman ne yaparım? 2'ye bölersem 100 olur. 142'ye bölersem 70. 202'ye bölersem 100 yapar. Yani %70 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Kalan yol dediği için arkadaşlar 1400'ü aldık. Normal gidilen yol deseydi şurada 1400 yerine 600 yapmamız gerekiyordu. Yedinci sorumuz %25 fazlası 90 olan sayı kaçtır? Burada sayı kelimesini yazmamış. %25 fazlası. Şimdi arkadaşlar sayım x olsun. %100 tamamıdır. %25 fazlası ne olur? %100'e %25 ekleme. Yani 125 bölü 100 şeklinde hesaplamanız gerekiyor. Bu kaça eşitmiş? 90'a eşitmiş. Şimdi önce şu 125 ile 100'ü sadeleştirelim. 25'e bölersem burası 5. 25'e bölersem burası 4. Bölü 4 karşıya ne diye geçer? Çarpı 4 diye geçer. 4 kere 9 36 yani 360. Çarpı 5. Bakın burada 5 var. Çarpı 5 de karşıya ne diye geçer? Bölü diye geçer. Kaç defa? 7 defa. 5 kere 7 35. Arkadaşlar buradan 1 kalır, 0 indirdim. 2 kere 5 10 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı yani 72 yapar.
8. sorumuz, bir dövizci 30.000 TL'ye sattığı dövizden %15 komisyon almaktadır. Komisyon neydi? Aracı arkadaşlar. Dövizcinin kazancı kaç, ne kadardır demiş. Yani direkt 30.000'in %15'ini bulmamız isteniyor. 30.000 çarpı %15. Şimdi buradan arkadaşlar 2 sıfırla 2 sıfırı silelim. 3 tane 15 45. Bir bakın 3 ile 15'i çarptım. 1 2 de 0 ekliyorum. Ne yapar? 4500. Doğru cevabımız C şıkkı. 9. sorumuz %30'u 60 olan bir sayının %75 fazlası kaç olur? Bakın bunu da orantıdan yapalım. %30'u 60 ise %75 fazlası ne olur arkadaşlar? %100'ü %100'e 75 ekledim. Yani burası ne olacaktır? 175 ne kadardır? Yani x'tir. Çapraz çarpım yapıyorum. Her zaman ne vardır? Doğru orantı vardır. Yüzde sembollerini görmeyebiliriz arkadaşlar. 175 ile 60'ı çarpacağız. Şurası 175. Evet, 60'ı çarpacağız. Bulduğumuz sonucu kaça böleceğiz? 30'a böleceğiz. 60 ile 30 sadeleşirse 2 kalır. 175 çarpı 2 çarpalım. 2 kere 5 10, 2 kere 7 14, bir de elde 15, 2 kere 1 2, bir de elde 3. 350 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. 10. sorumuz 140 TL olan bir sırt çantası %30 indirim sonrası kaça satılır? Şimdi arkadaşlar iki tane yoldan yapalım bu soruyu. Birincisi %30'unu bulup çıkaralım. %30'u. Sıfırları siliyorum. 3 kere 4 12, 3 kere 1 3, bir de elde 4 42. 140'tan neyi çıkarıyorum? 42'yi çıkarıyorum. Çünkü indirim diyor. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 3 kaldı. 13'ten 4 çıktı 9. 98. Bu birinci yol arkadaşlar. Bu soruyu iki yoldan çözmek istiyorum size. İkinci yolumuzda 140 liraya %30 indirim demek arkadaşlar. %100'den 30'u indirirsem ne kalır? %70'i kalır. Bakın tamamı %100'dür. %30'u indirmek yani çıkarma işlemidir. Sıfırları siliyorum. 1 0 1 0. Geriye 14 çarpı 7 kaldı arkadaşlar. Çarpalım. 4 kere 7 28. 7 kere 1 7. 2 daha ne yapar? 9. 98. Bakın burada da 98 bulduk. Burada da 98 bulduk. Doğru cevabımız A şıkkı.
11. sorumuz, alış fiyatı 1200 TL olan bir televizyon 1500 TL'ye satılırsa yüzde kaç kar elde edilmiştir? Bakın bu soruda da şöyle yapalım. 1200'e aldık, 1500'e sattık. Arada ne kadar fark var arkadaşlar? 1200 ile 1500 arasında 300 lira fark var. Şöyle diyebilirim, orantıdan çözelim. 1200 lirada 300 lira kar elde ettiyse 100 lirada yani yüzde ne kadar kar elde etmiştir? Her zaman doğru orantı vardır dedik arkadaşlar. Çapraz çarpım yapıyorum. Yani 300 çarpı 100, yüzde çarparsam ne olur? 2 sıfır daha eklerim. Bölü 1200 yapar. Buradan 2 sıfırla 2 sıfırı silelim. Arkadaşlar 3'e bölersem ne olur? Burası 100 kalır. Bakın burada 100 kalır. Burayı 3'e bölersem ne olur? 4 olur. 100 bölü 4 o da nedir arkadaşlar? 25. Yani %25 olur diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 12. sorumuz. 150.000 TL'ye aldığı evini 180.000 TL'ye satmayı düşünen Serdar Bey bu satıştan yüzde kaç kar elde etmiştir? Burada da farklı bir yoldan gidelim arkadaşlar. 150.000'den 180.000'e ne kadar fark var? 30.000 lira kar elde etmeyi düşünüyor. Şöyle yazalım. Toplam paramız 150.000 lira. 150.000 liralık bir satıştan 30.000 lira kar elde etmeyi düşünüyor arkadaşlar. Şimdi bunu yüzde olarak çevirmemiz gerekiyor. Şu 3 sıfırla 3 sıfırı silelim. Ne kaldı? 30 bölü 150. 3 ile sadeleştirelim. Ne kalır? 10 bölü 50. Şimdi arkadaşlar yüzde dediğine göre bunu ne yapmam gerekiyor? Yüze çevirmem gerekiyor. 2 ile çarpıyorum. Yüzde 20 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Yani şöyle de yazabilirsiniz. %20. Peki bu soruyu nasıl başka yapabilirdik? Başka arkadaşlar şöyle yapardınız. 150 binde 30 bin kar elde ettiyse yüzde kaç elde etmiştir deyip çapraz çarpım yaparak da bulabilirdiniz. 13. sorumuz %20 zarar ile 400 liraya satılan bir ürünün alış fiyatı kaç liradır? Şimdi bir miktar var. Bunun %20 zarar. Zarar nedir? Çıkarma işlemi arkadaşlar. %100'den %20'yi çıkartıyorum. Yani ne kalıyor? %80'i kalıyor. Ve bu kaça eşitmiş? 400'e eşitmiş. Buradan 100'ü ne olarak atıyorum? Çarpı olarak atıyorum. 80'i ne olarak atıyorum? Bölü olarak atıyorum. Birer sıfırı silelim. 400 ile 10'u çarparsam ne olur? 4000 olur. 4000'i 8'e böleceğim arkadaşlar. 40'ı 8'e bölersem 5. 2 tane de sıfırımız var. 500 lira yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
14. sorumuz KDV'siz fiyatı 500 TL olan bir ürünün %8 KDV'li fiyatı kaç TL'dir? Arkadaşlar KDV katma değer vergisi, fiyatın üstüne eklemeniz gerekiyor. Onun için toplayacağız. 500'ün %8'ini bulmamız gerekiyor. %8'i 2 sıfırla 2 sıfırı siliyorum. 8 kere 5 40. KDV üstüne eklenir. 500 artı 40 ne yapar? 540 yapar. Doğru cevabımız D seçeneği. 15. sorumuz Asya 440 sayfalık bir romanın ilk gün 22 sayfasını okuyor. Asya ilk gün romanın yüzde kaçını okumuştur diyor. Arkadaşlar okuduğu kısmı soruyor. Yani 440 sayfada 22 sayfa. Bunu yüzdeye çevireceğiz. Her ikisini 22'ye bölelim. Ne yapar arkadaşlar? Burası 1 yapar. 44'ü 22'ye bölersem 2, 20 yapar. Bunları 5 ile çarpalım. 5 ile çarparsam %5 yapar. %5. Doğru cevabımız A seçeneği. 16. ve son sorumuz %100'ü 100 olan sayının ve %25'i 40 olan sayının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar %100'ü 100 demek yani bu sayı 100 demek. Burada bir işlem yapmaya gerek yok. %25'i 40 bir sayı varmış. Bunun %25'i neymiş? 40'mış. %25 neydi? Çeyrekti. Bunu sadeleştirirsem 1 bölü 4 yapar. Bölü 4'ü karşıya atarsam yani çeyreği 40 ise tamamı ne olur? 4 ile çarpılması gerekir. 160 olur. Şimdi 160 şuradan geliyor. Yüzde baştan var. Toplam %160'ı toplarsak arkadaşlar ne yapar? 260 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yüzdelerle ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.